Altınkum Yeşilkent mevkiinden herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Didim Altınkum Yeşilkent mevkiindeyiz. Tam müstakil 5+1 alt katta odalı, havuzlu otoparklı, 4 WC 4 banyosu bulunan, özellikle de alt katta bir odası bulunan, bu detay çok önemli. Çok güzel bir villanın tanıtımını yapmaya geldim. Cephesi harika ve bölgesinin şu anda en uygun villalarından bir tanesi arkadaşlar. Biz bu fiyata Efeler Mahallesi'nde de villa satıyoruz, Hisar Mahallesi'nde de villa satıyoruz ama tabii ki de takdir sizin. Fiyata ilk başta değinelim. Fiyatımız 14 milyon 750 bin TL. Tek, tam bağımsız bir villadan bahsediyorum. Tam müstakil ve güzel bir villa, kaliteli işçilik olmuş. Buradan Altınkum plajına da 1 kilometre mesafemiz var. Marketler hemen yanı başınızda arkadaşlar. Lokasyonu harika. Burada bir havuzumuz var. Yaz aylarında serinlemek için gayet de güzel bir havuz tasarlanmış. Duvarın dibine sıfırlamışlar. Duvarların üstü alüminyum korkulukla yükseltilmiş. Güzel bir havuz alanı, işçilik harikası bir villa ve arka tarafta da hemen bir araç park alanımız mevcut. Burada hem yaya giriş kapısı hem de araç park alanımız burada arkadaşlar. İster sedan ister SUV araçlarımızı buraya rahatlıkla park edip de villamızdan içeriye geçiş yapabiliriz. Evet. Arkaya doğru devam edelim. Peyzajlarımıza bakalım. Güzel bir kamelya detayı var arkada. Peyzajlarımız gerçekten çok bakımlı, yeşilliklerimiz harika görünüyor. Bodur çam ağaçları, çakıl taşlarıyla süslenmiş ve yeşil alanınız gayet de kararında olmuş. Burada güzel bir kamelya. Üstünü kapatmışlar arkadaşlar. Ailenizle burada oturup mangalınızı yakıp sevdiklerinizle güzel bir vakit harcayabilirsiniz ve gerçekten bu villa geniş ailelere özel tasarlanmış çok güzel bir villa. En azından 200 metrekareye yakın net bir kullanım alanı var. Ve yeşilliğimiz arkaya doğru, buraya doğru da devam ediyor. Evet, şöyle hemen bir villamıza doğru bir geçiş yapalım. Alarmı takılı bu arada. Sadece kameraları eksik. Tabii ki anlaşırsak onu da müteahhit firmadan rica ederiz. Kameraları taktırırız. Şöyle içeriye kamerayı ben bir alayım. Evet, şu anda villamızdan içeriye geçiş yaptık. Gerçekten işçilik güzeli bir villa. Kolay bir villaya bunu söylemem ama şöyle baktığınızda şu detaylar, işçilikler gerçekten çok şık. Aydo marka akıllı ev sistemimiz, yurt içi yurt dışı telefonunuza aplikasyonu indirdiğinizde evinizi tek tuşla kontrol edebiliyorsunuz. Güzel bir vestiyer detayı var burada arkadaşlar ve ayrıyetten de bir tane tuvalet banyomuz burada. Burayı bir al istersen, ondan sonra devam edelim salon alanına. Evet, kamera orayı gösterdi. Arkadaşlar hareket sensörü, yangın sensörü, su sensörü, her şeyimiz var. Yerler 60'a 120 seramik. Çok şık, çok sade işçiliği var. Televizyon ünitesi çok modern. Arka tarafta burada da güzel bir mutfak alanımız var. Akıllı evyemiz, çimiston tezgahlarımız, ankastre dolap yerlerimiz, her şeyimiz buraya tasarlanmış ve mutfakta da çok şirin, sempatik bir detay var. Burada hemen köşe konumda bir kahve köşesi var. Kamera size onu göstersin. Şurada köşede bir kahve köşesi. Onu bir göster. Gayet de güzel olmuş. Televizyon ünitesi modern.
Hemen merdivenin altında, bunu sürekli söylüyorum, bu tarafta boş bir alan var. Bunu yapay botanik bahçeyle, çakıl taşlarıyla süslemişler. Bu da gayet güzel olmuş. Bu benim villalarda özellikle dikkat ettiğim şey, kimisi merdiven altını hiçbir şey yapmıyor, boş bırakıyor, kötü duruyor ama botanik bahçe, yapay bahçe ya da süslemek güzel oluyor. Evet, alt kattaki odamız. Bir yatırım yapıyorsunuz, paranız var, paranızı bağlıyorsunuz ama yarın ne olacağını bilmiyorsunuz arkadaşlar. Alt katta oda olması sizin için gayet de sağlıklı ve güzel olur. Çünkü yaşlınız vardır, engelliniz vardır. Bugün sağlamsın ama yarın ne olacak bilmiyorsun. Bu çok güzel bir detay diyelim. Devam edelim. Merdivenlere doğru ilerleyelim. Merdivenlerde bir detay var. Harika led ışık sistemi, harekete duyarlı, kendisi yanıyor. Siyah ve alüminyum korkuluklar var yanında. Gayet de modern olmuş. Yeni nesil bir villa. Her odasında balkonu var arkadaşlar. Triplex bir yapı. Ön cephe, öne bakıyor ve gerçekten bu fiyatlarda şu anda villa yok. İstersen bak buradan bir gel. Şurayı da bir göster, merdiven boşluğunu. Burayı bir göster. Gayet de geniş ve ferah alan. Evet, geldik buraya. Burada güzel bir oda bizi karşılıyor arkadaşlar. Her odada sensörümüz var bu arada. Bunlara bakarak devam ediyorum. Gayet de dolap, yatak rahatlıkla sığacak kapasitede bir oda. Bu köşeden de burayı bir al istersen. Balkonun kapısını açmayacağım. Biraz rüzgarlı hava. Buradan da bir balkonu bir göster. Ondan sonra devam edelim. Gerçekten her katta banyo, tuvalet olması mahremiyet açısından çok güzel. Burası ortak kullanım banyo, tuvalet. Burayı da al istersen. Geniş ailelere özel. Eşiniz, dostunuz vardır. Akrabanız vardır. Gayet de kullanım alanı olarak baktığınızda ihtiyaçlara cevap verebilecek bir villa. Arkadaşlar burası ebeveyn banyolu ve giyinme odalı. Çok şık ve modern. Televizyon ünitesinin yerini bile adamlar tasarlamış, karşıya bu tarafa koymuşlar ve burada da benim olduğum yerde giyinme odası ve ebeveyn banyosu var. Burayı istersen bir al. Burayı bir göster. Vitra'nın gömme rezervuarları, Artema'nın muslukları, son derece birinci sınıf malzeme ve kaliteli bir yapı geziyoruz. Evet, devam edelim. Şöyle açtım kapıyı, yukarıya doğru bir yolculuk yapalım. Burada iki oda gösterdik. Ortak kullanım banyoyu gösterdik. Birisi ebeveyn banyolu ve giyinme odalıydı. 5+1 villa. Marketler çok yakın. Servis güzergahı dibinizde. Bunun merkezinde merkezinde bir villa yok zaten. Bu tam merkez. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Hastane, plaj, market, her şey dibinizde. Gel yerinde gör, ona göre karar ver, değerlendir. Ama böyle bir ihtiyacın varsa bu villayı gör. Görmen lazım yani. Evet arkadaşlar, bu da Bizim şöyle baktığınızda dördüncü bir odamız ve gayet de kullanışlı güzel bir oda ve bu odaya ait de bir balkon var burada. Bu da ön tarafa bakıyor. Ön cephe ama balkonlar gerçekten çok fazla büyük balkonlar. Teras gibi balkonlar yapmışlar. Güzel olmuş. Ki zaten biz dubleks dairelere de gidiyoruz. Bazı dubleks dairelerde böyle teraslar oluyor ama bu villa ihtiyaçlara fazlasıyla cevap verebilen villalardan birisi. Şöyle baktığınızda bu 5. odamız. Her odada kat kaloriferi tesisatımız, televizyon çıkış alanlarımız, klima yerleri belli arkadaşlar. Gayet de sağlıklı. Gene sensörlerimiz de burada var. Güzel olmuş. Buradan da terasa çıkılıyor. Diğer yerden de çıkılıyor terasa. Orada bir tuvalet banyo var. Çamaşır makinesiyle termosifon yeri burada. Bunu göstereceğim. Ortak kullanım banyo tuvalette. Şimdi burada şu detay çok güzel. Aşağıdan başladık. 3. kata kadar geldik. Triplex bir yapı. Kimileri ikinci katta, kimileri birinci katta çamaşır makinesi yerlerini böyle muhafaza ediyor. Ama bizim üçüncü katta olması çok güzel. Terasınız burada. Çamaşırınızı yıkarsınız. Terası serersiniz. Sizin için sağlıklı olur. Çok da güzel olmuş. Termosifon yeri de bu tarafta. Hemen üstüne muhafaza etmişler. Gayet de modern, güzel kapaklı dolaplar kullanılmış. Aynı şekilde Hilton banyo, klozetlerimiz, yetişikli bir aynamız çok güzel göstermiş burayı. Üst katta olması tabii ki çok da güzel. Evet, teras alanındayız. Burası ön cepheye bakan bir teras. Terasınızın önü hiçbir şekilde kapanmıyor arkadaşlar. Yarın bir gün benim önüme ev yapıldı, benim önüm kapandı, ben sıkıldım, daraldım diyecek olduğunuz bir şey yok. Önünüz zaten yol. Buraya şok market çok yakın. Ana yol çok yakın. Denize buradan gitmeye kalksan, yürümeye kalksan abartısız söylüyorum 15 dakikada Altınkum plajına rahatlıkla buradan yürüyebilecek kapasitedesin. Rahatlıkla. Çünkü bir müşterimiz vardı. Aynı bölgeye geldi, baktı. Dedi plaj nerede? Dedim plaja 1 kilometre mesafesi var. Buradan yürüdük. 17 dakikada buradan plaja gittik. Yürüye yürüye muhabbet sohbet ede ede gerçekten güzel bir lokasyondayız. Bugün 5+1 akıllı sistem, havuzlu, otoparklı çok güzel bir villa gezdik arkadaşlar. Villamızın fiyatı tekrardan teyit edelim. 14 milyon 750 bin TL pazarlık payımız mevcut. Bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki turlarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.